İlerleyen teknoloji ve değişen toplum yapısıyla geleneksel bayram kültürü de farklı bir boyut kazanmış durumda. Mutlaka etrafınızda, yanınızda, yörelerinizde bir kişi, "Nerede o eski bayramlar?" cümlesini kullanarak eski bayramlara duyulan özlemi dile getirir. Gün geçtikçe, yıllar akıp geçtikçe değişen neydi ki insanlarımız geçmişi anıp durmaya başladı? Bu sorunun yanıtını aramak üzere Aksu Haber olarak Kahramanmaraşlı vatandaşlara Kurban Bayramı'nda ne yapacaklarını ve eski bayramların nasıl olduğunu sorduk.
Evimde geçireceğim.
Bir yerlere gitmiyorsunuz.
Hayır, e, işlerim var evde.
Peki bayramlar sizce değişti mi?
Tabii ki değişti. Aslında bayramlar değişmedi, insanlar değişti. Yani bayramlar aynı da ben aslında söyleyeyim, Allah korkusu yok yani.
Ailemle. Evet, çok.
Ne değişti?
Her şey insanlar.
Vatandaşlarımız bayram sabahının erken saatlerinde büyük bir coşkuyla kalkarak bayram namazına gittiklerini, ardından aile büyüklerinin ellerini öpüp hayır dualarını aldıklarını anlattılar. Özellikle çocuklar için bayramın neşe dolu anlar olduğunu, sokaklarda arkadaşlarıyla bayramlaşmanın ve oyunlar oynamanın unutulmaz anılar arasında yer aldığını belirttiler.
Kurban Bayramı'nı vallahi biz evde geçirecek. Bizim gidecek bir şeyimiz yok. Tatile falan gidemiyoruz yani. Bayramlar tabii ki değişmiştir. Eski bayramlarla yeni bayramların arasında çok fark var. Eskiden hısım akrabaya gidilir gelirdi. Yani bayramlar kutlanırdı, büyüklerin elleri öpülürdü. Ne bileyim yemekler yapılırdı. Yani şu andaki bayramlarda hısım akraba irtibatı tamamen kesilmiş vaziyette. Yani insanlar eskine yeni arasında fark zaten genelde odur yani. İletişim bozukluğu.
Evde gülüm. Nereye çıkabiliriz? Evet, çok değişti.
Ne değişti mesela?
Ya eskiki sıcaklık yok. Ne bileyim, insanlar birbirinden bayağı uzaklaştı. Depremden sonra olsun, koronadan sonra olsun. Çok huzurlu, çok rahat değiliz yani.
Eski bayramların en belirgin özelliklerinden biri de komşuluk ilişkilerinin güçlü olmasıydı. Komşularla yapılan bayram ziyaretleri, hep birlikte yenilen bayram yemekleri ve paylaşılan tatlılar bayramın en güzel anıları arasında yer aldı.
Kurban Bayramı'nı her zaman rutin şeyler, bayram hareketleri. Yani belli bir şey yok yani, ekstrem bir şey yok. Maraş'ta illaki değişmiştir. Çünkü üzerimizden bir deprem geçti falan.
Yani e, illaki değişti yani. Bakalım nasıl olacak? Yani adam akıllı bu sene ilk defa e, deprem etkisinden kurtulup bir bayram şeyi e, şey yapacağız, geçireceğiz. Göreceğiz bakalım, inşallah iyi olur.
Vallahi bu ailemle birlikte bu burada geçirmeyi düşünüyorum şu anda. Bayramlar tabii ki değişti. Yani sonuçta bayramın da değeri kalmadı, insanların kendi arasında değerleri de kalmadı.
Büyüklerimiz, bayramların sıcak ve samimi ortamını, aile ve dostlarla geçirilen keyifli vakitleri özlemle anıyor.
Vallahi kurban kesmeden geçireceğim. Çünkü dar gelirli vatandaş. Herkesin durumu aynı. Değişti.
Günümüzde ise bayramlar, teknolojinin etkisiyle daha farklı bir boyut kazanmış durumda.
Eski tadı yok, eski neşesi yok. Bayram şimdi kurban alınıyor. Asıl hedef dağıtmaktı. Şimdi dağıtan kalmadı, kendi yiyor eti.
Ya Kurban Bayramı nasıl geçecek? İyi geçinir. Parası olan iyi geçinir. Parası olmayan kurban kesmesin. Bayramlar çoktan değişmiş. Bugün mü değişmiş? İnsanlar bayramların ne olduğunu biliyor mu ki? Farkında kimse yok. Herkes cuma namazı gibi kaçıyor. Bayram mıdır?
Vatandaşlarımız, sosyal medya ve dijital iletişim araçları sayesinde sevdikleriyle kolayca iletişim kurabiliyor, bayram tebriklerini sanal ortamda yapabiliyor. Ancak bu durum, eski bayramların yüz yüze ve sıcak ortamının yerini tutamıyor. Kahramanmaraşlı vatandaşlar, Kurban Bayramı'nda genellikle aileleriyle bir araya gelip, bayram namazı sonrası kurban kesimi ve et dağıtımı ile bayramı idrak ettiklerini belirtiyor.